Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün şimdi Lavli ve Daisy ile e, rampadan kayacağız. Şurada rampamız işte. Hadi atlayalım.
Oho.
Hangi hangi şey çıkaracaksın, uçağı mı?
Hadi gelin. Ha. Bakalım. Bir sürü şeyim var benim.
Resmen hepsi var maşallah.
Bir tane yok sadece.
Bir tane yokmuş yani çocukta da, bizde anca iki üç tane var.
Şimdi bunu çıkartıyorum.
Oo.
Oo.
Bu en pahalısıydı. Paraya kıydım.
Paraya kıymış.
Ben aşağı doğru inelim biraz.
Siz, ben sürüyü ben
Ben, ben oturdum.
Ben oturamadım. Nereye oturacağım bilmiyorum.
ben binemedim.
Aa, ben de şu an kayıyorum.
Gel o zaman gel.
Ya hayır, ben gelemiyorum.
Hayır hayır. Begüm çık çık. Çık.
Tamam, çıktım ben.
Hızlı, hızlı ol Sonic.
Çıktım.
La, şimdi ben bir daha koyuyorum.
Tamam. Ama
Şimdi zıplaya zıplaya gelirsiniz.
Ee, ama biz sürüklendik.
evet, <laughs> biz sürüklendik.
Ee, tamam sizi ne kadar bekleyelim.
<laughs>
Siz bence ölmeye doğru gidin.
Şimdi kendimi öldüreyim mi?
Biz neden ölmeye doğru gidiyormuşuz?
E ben ne yapayım, yanlış oldu.
Ölüme gidiyorum.
Şimdi arkadaşlar sizi denizaltıyı ta tanıtayım.
Aa, ben çimenliklerin ara- ben çimenliklerin arasında sıkıştım.
Burası koltuklar da. Ben de gidiyorum sanırım.
Aa, ben gidiyorum ben.
Ben de gidiyorum.
Bir
Çok garip.
Çık.
Allah gel.
Rob atın Rob.
Camlardan seni görebiliyorum ben.
Evet. Aa, ben kendim kaymaya başladım.
Dino.
Aa! Aa!
Oho.
Aa! <laughs>
Şu an nasıl karakter? Şu an koltuk kırıldı be.
Ben camdan aşağı atlar gibi kaydım.
Şimdi bir, bir tur daha gidiyorum.
Ne oluyor be? Her tarafta parçalar var.
Dino, Dino'dum ben, Mamut'a gidiyorum. Öldüm.
Şimdi benim dandik şeyime binelim.
O. Evet. Ama senin dandik şey bir.
Senin dandik şeyin ne?
Benim dandik şeyim pizza.
O çok kötü ya.
Ne?
Evet.
Sakın ona binme bak, bizi İtalyanlar bulur sonra bizi YouTube'da ifşalarlar. Türk yemeklerini kırarlar.
Ya pizza mı?
Keserler, yerler,
Ciddi misin?
Herkes binsin.
yırtırlar.
Vallahi hiç de hiç tehlikeli falan değil yani.
Dandik pizza.
Çok da güvenli.
Ben de yani karnım acıkırsa falan bu pizzayı yerim.
E ben bence yeter bineyim.
Yani hiç tehlikeli değil. Binen binsin, binmeyen gitsin.
Evet ben.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar niye şu kadar para aldığımda beş katı geldiğini sormayın. Benim şansım vardı. Şarktan sonsuza kadar beş x para çıktı.
Ya benim dört bin yedi yüz otuz dokuz param var.
Benim yirmi yedi bin iki yüz on dokuz var.
Oha.
yirmi yedi bin neymiş?
Arkadaşlar ya hiç tehlikeli değiliz biz şu an, pizzaya bindik tabi. Ters takla atıyoruz ama yine de hiç tehlikeli değiliz biz.
Aha. Şu an battaniyemin üstünde yavaş yavaş gidiyorum ve hiç battaniyem de
Evet, pizzayı da yiyoruz aynı zamanda.
Pizza hatta kırıldı hatta yani.
kırılmıyor.
Ama biz çok güvendeyiz.
Biz de pizzanın kırılan parçalarını topluyoruz.
Dı, uçuyorum.
Pizzadan parça,
Uç.
Bu neydi?
Uçuyoruz.
pizzalardan parçalar çıkıyor.
Ah, fly. Ben artık tere kanatlarını.
Şimdi benim yine, şimdi benim,
Aa, ben yerin dibinden geçtim. Şu an İtalya'ya geldim.
Derya.
şimdi ben dandik arabamı çıkarıyorum.
Ben de o zaman dandik olmayan otobüs.
Aa, ben ölmemişim.
Ben de, ben de otobüsümü çıkartıyorum.
Geriden.
Okul otobüsümü.
Ben bunu nereden çıkarıyorsunuz?
E, bilmiyor musun?
Evet.
<laughs>
Bilmiyorum.
Hadi otobüsüme binin.
Hayır, benim bedavaya beleşe gelen arabama binin. Hem de yüzde yüz güvenli.
Benimki de güvenli bak.
Reislerden mi?
Benimki daha güvenli. Ama gidiyoruz şu an.
Oo. Hayır, e, altında taban kaldı sadece, ölmek üzereyim.
Bu, bu otobüs valla adamdır adam.
Right. Şimdi ben dandik arabamı çıkardım.
Bu otobüste ben ne kadar kazandım sen biliyor musun Defne?
Ne zaman?
Çok kazanmıştım ben bu otobüste.
Ne zaman kazanır?
Ben dandik arabamı çıkardım yatak. Uyuyalım hemen şurada.
Ay ben de çıkarayım ya dandik yatak.
Valla ben şu ağaçları ya da şu garip şeyleri hiç sevmiyorum valla.
Lovely go tuşun, Lovely go tuşuna bastın mı?
Bastım.
Bastıysan basman lazım da çünkü. Valla o, o ağaçlar var ya öyle sinir bozucu ki, öyle sinir bozucu.
Şu an şu an Lovely ile yatakla kayıyoruz. Şu an Lovely ile yatakla kayıyoruz.
Şu an ben de sürünüyorum. Evet ve bitirdim.
Hadi bakalım.
Bitirdim. Bitirdim. Yaşasın.
Bu çok iyiymiş ya.
Bitirmiş.
Dandik araba çok iyiymiş.
Evet. Dandik araba da iyi, otobüs de iyi.
Hayır, dandik araba her zaman en iyisi.
Evet.
Otobüs bence en iyisi. Otobüste ben...
Ay.
Hayır, yalan söylemeyin. Herkes.
Sen yalan söyleme bir kere. Acaba görevlerimde ne var? Bu bitmiş.
Biz ironiyiz, ironi.
Bu bit.
Sen de ciddi anlama bir kez.
Hemen doğru.
İyi tamam, şöyle ne çıkartayım sence? Şimdi ben de şeyimi çıkartayım be.
Neyini?
E, küçük velet jetimi. Jetimi.
Ay ne kadar. Aa!
Sen de var onda.
Araba çok güzel. Ama kırılgan. Ve cılız, yani zayıf.
Ama bu arada en güçlülerinden biri yatak dandik.
Dandiktir ve e, her zaman kazanamayabilirsiniz. Ama e,
Jet. Bence en iyileri.
ama kafanız kopmaz. Merak etmeyin.
Ama ben, ben uçuyorum şu an. Uçağım ben.
Ben de Rice'lerden bir şeyler alacağım.
Bana rope atarsınız uçak gibi uçarsınız ama.
Şimdi benim dükkanıma gelin.
Aa. Öldüm. O senin dükkanın yok ki.
E, araba çok ucuzmuş.
Ay, dükkan var evet. Benim de var dükkanım.
Herkes benim dükkanıma gelsin. Gelmeyen bin pişman.
Ama şimdi benim...
Senin, senin dükkanın nerede?
Aa, yeni yeni şeye geçiyoruz.
E, ne oldu şimdi? Bana... Neye?
Önce ben Life'lardan şu arabayı alayım.
Ee, yeni ödülümüzü de alayım. Şu an yeni kaydırağa geçtik, yani rampaya.
Lütfen.
Ama şu an ben harika bir şey çıkartıyorum.
Aa, uçak.
Ben de çıkardım bile.
Emin misin?
Yat çıkardı, yat çıkardı.
Oha!
Yatım on tane win almıştım.
Dur beni bekle.
Benim oyun dondu.
Hey beni bekle.
Olamaz, sanırım gidiyorum.
Hayır.
Kuzenine, kardeşine ihanet ettin. Ne kadar kötüsün.
Defne niye şey ip almıyorsun ki? İple bağlanırsın bana sonra
Benim ipim yok, ipim yok. Fakirim varoşum ben, fakirim.
e, şeyden al şeyden ödüllerden a, ödüllerde günlük ödüller.
Ee, kimin arabası roketti? Kimin arabası roketti acaba?
Benim.
Ee, Daisy'ciğim, ben demin senin arabana sabitlenmiştim. Uy, araba çok iyi. Ben bu arabayla bir win kazanabilirim.
Ben arabaya bayılıyorum ya. Çok güzel.
Ben de ara ben de otobüse bayılıyorum be. Ama şuradan bir atlıyorum. Vallahi her şeyden atlarsın.
Aa arabam!
doksan dokuz para.
Canım arabam, canım arabam. Kayma lütfen.
Kay.
Aa, ironi
Life'lardan
Kay bebek.
yapmasaydım keşke, gerçeğe dönüştü. Olamaz.
Uçuyorum. Kafam.
Bu ne be?
ben
Ah, <laughs> uçuyorsun biraz.
Oh my god, bu ne lan?
Ekran çok.
Bu ne be? Bana ne oluyor? Ha, parçalara bölündüm resmen. Bu ne? Bu ne?
Hmm.
ee, dükkanımı deniyoruz.
Hmm. Bu ödülleri nasıl bitireceğim ben ben?
Başarıyı kazanacağım anda oyun bitti. Bu ne be kardeşim ya? Oyun bitti. Bu ne be?
İki yıldız tuvaletini yaparak gidiyoruz yine.
Ben de şu an hayatımda gördüğüm en dandik Grimace'ı çıkartıyorum.
Yo.
Dandik Grimace. Dodo. <laughs>
Dandik Grace tabii.
Dandik Grimace, dandik Grimace gemisi ve e, dandik olmayan Grimace de Emre Dodo.
Ben Spark'ın üstünde sürükleniyorum.
<laughs> Dodo en iyisidir. Dodo Grimace en iyisi.
Hayır, hayır arabam, canım arabam, arabam.
Aa Grimace'ı oturmam lazım bir yere.
Uy, yine
Aa!
Arabam, arabam.
gidiyoruz. Arabamda sıra.
Hadi yerde.
Aa, arabam kaçıyor.
Aa! Bir evde şöyle.
Grimace. Bebek Grimace.
Ee, son bebek Grimace.
Burada senin, senin Grimace'ın cidden çok dandik ya. Arabam!
Aa, uçuyorum.
Arabam!
Aa.
Arabam!
Niye bıraktım?
Arabamda.
Ben tek başıma e, ne oluyor bana?
Ben de şu an parçalarım.
Ne oluyor? Ya ben şu an kaydırakların altından e,
Ben otobüse
Ben de şu an on yedi milyon parçaya bölünüp uçuyorum.
garip grup gidiyorum.
Evet.
artık benim okul otobüsü olacak.
Nasıl olduğumu sormayın.
Bana e, şey geldi, e, okul otobüsü geldi.
Bana da kim binmek ister?
Benim vardı zaten.
Aa, benim jetim var.
Sen kaleye evini aldın değil mi?
Yakın mı var?
Ne bileyim ben.
Ben almıştım vallahi kale.
Ya bana şey diye
Dandik kaleye bile aldım, beni dump truck'la alamadım.
Hayır.
Gerçekten mi?
ben okul otobüsünü aldım.
Hadi otobüs kardeşliği yapalım.
Otobüs kardeşliği, herkes kendi otobüsüne.
<laughs>
Üç deyince sürmeye başlayacağız. Bir, iki, üç.
Ya benim kendi kendine gidiyor.
Ben de gitmeye başladım bile.
Benimki çok hızlı gidiyor. Gidiyor.
Benimkisi de o kadar hızlı gidiyor ki.
Benimki de artık hızlandı.
Aa, bana ne oluyor ya?
Lan!
Ben geriye uçmaya başladım. Ben geriye gidiyorum. Aa, bana
Ben nereden uçacağım?
çimenlerin, çimenli...
Nereye kadar gittik? Yine gidebilir miyiz acaba bununla?
Ben çimenliğin arkasından gittim.
Şuraya pembeliğe geldim ben.
Ben de şu an pembeliğe uçuyorum.
<clears throat> Burası neresi ya?
Evet, çok iyi gidiyorum şu an. Şu an uzaya kadar gittim hala.
Buradan otobüsler.
Aa!
Yine doğru gidiyoruz.
Tamam.
<clears throat> Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi video bitirme zamanı. Hadi herkes üst kata. Ağaçlardan patır kütür çıkalım.
Nasıl bir şey bu ya? <clears throat> Ben yine giriyorum.
Hadi herkes gelsin, video kapanıyor. Video kapanıyor. Hızlı olun.
Oo, yine geldim ben.
Ben geldim.
Ben win aldım.
Berk de aldı.
E ben aldım.
Ben alamadım. Vatti vatti.
Okul otobüsü çok iyi ya.
<laughs>
Hadi artık video bitirişine bebeğim, gel gel.
Nereye geleyim?
Daha
Başlangıç yaptığımız yere gel.
video kapanışı yapacağız.
Tamam, oradayım zaten.
Gel.
Hadi geleyim oraya.
Hızlı. Video kapanacak. Hadi.
Ben de şöyle geleyim. Tamam. Evet. Bugünkü videomuz sona ermiştir. K- kanalımıza abone
Ben
Hadi abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bu arada Lovely ve Daisy'nin kanalı e, e, açıklamada.
Reklam yapmıyorduk hani.
Boşver.
Bye bye.
Görüşürüz.